Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz nar. Hem halk ilacı hem de halkın gıdası olmuş. Narın tarihçesine baktığım zaman kayıtlarda milattan önce iki bin beş yüz yıldır Finikeller ve Mısırlar tarafından biliniyor. Finikeller deyince Antalya'daki Finikeller değil ama esas Finikellerle bugünkü Antalya'daki Finike arasında bir bağlantı da var. Onu da özellikle söylemek isterim. Finikeller deniz ticaretinde yoğun uğraştıkları için birçok meyveyi Finike'ye getirmişlerdir ve bugün narın ana vatanlarından bir tanesi de Finike'dir. Ve özellikle şunu söyleyeyim, nar her toplumda çok özel bir yere sahiptir. Geçen gün bir film seyrettim. Uçurtma Avcısı diye Afganistan'daki bir yazarın Amerika'ya gidip bu aradaki bir yaşam öyküsünü anlatıyor ve Afganistan'da yaşarken çocuklar arasında ve gençler arasında sözle ilgili her türlü olayın bir narla anlatıldığını fark ettim. Nar bu kadar kadim ve özel bir meyve. Özellikle halk ilacı olarak baktığım zaman kayıtlarda diüretik özelliği olması, mide bağırsaklarda narın suyun kullanılması ve kadınların da dönemsel ağrılarında narın kullanıldığını çok rahat görüyoruz. Bilmece vardır. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Gerçekten nar o anlamda baktığımız zaman binlerce faydası var. Araştırmalara baktım ki son günlerde narla ilgili makaleler çok artmış. Narın meyvesinin, kabuğunun, çiçeğinin, çekirdeğiyle ilgili araştırmalar var. Her araştırmaya baktığım zaman da narda inanılmayacak kadar bir büyü gibi kimyası var. Ve tamamen raporlardan bakıyorum. Organik asitler, flavonoidler, antioksidanlarla dolu amino asitlerle beraber nar inanılmayacak kadar güçlü bir meyve. Ve bilim insanları narla ilgili çok ilginç deneyler de yapmışlardır. Özellikle farelerde bazılarının damarlarının yağ tabakasıyla kaplayıp daha sonra nar vererek onların yapılarına bakmışlardır. Ve nar özellikle kalp ve damar sisteminde birçok testten çok rahat geçmiştir. Aynı zamanda nar Hem bize bir enerji sağlıyor, nar hem de afrodizyak etkiye sahip çok özel bir meyve. Narın damarının içindeki tabakaları da özellikle araştırmacılar temizlediğinde rapor etmişler. Raporlara baktığım zaman narın bir özelliği de karaciğer hasarını çok rahat temizlediği ile ilgili raporlar da var. Yapılan çalışmalardan bir tanesi de meme ve prostat kanseri ile ilgili narın fitokimyasallarının meme ve prostat kanserini gerilettiği de raporlarda açık. En son okuduğum Alman makalesinde de yine kolon kanserinin narı gerilettiği ile ilgili bir çalışma var. Ve yapılan klinik çalışmalardan bir tanesi de bir yıl boyunca kalp hastalarına düzenli nar suyu verilmiş. Bu hastalara daha sonra bakıldıkları zaman birçok değerlerinin daha iyi hale geldiği, yani lipid değerlerinin düştüğü ve kalp damarla ilgili pek çok göstergenin de optimal düzeye geldiği bilimsel olarak gösterilmiş. Ve yapılan tüm araştırmalara baktığım zaman kanser bütüncül olarak antitümöral, kardiyovaskülerde çok iyi bir tercihli bir meyve, antimikrobiyal ve antiviral ve antiülser. Hatta <laughs> geçen gün YouTube videosunun altına bir arkadaşımız şöyle yazmış. Hocam tutturdum bir anti anti diye. Anti aslında bilimsel makalelerde çok geçer. Yani virüs karşıtı anlamında bir tanıdık ifadesi kullanmaktır. Ve narın en büyük özelliği de bağışıklığı son derece güçlendirilmesidir. Antalya'da e, araştırma hastanesinin yanında bir pazar kurulur. Buna biz Perşembe pazarı deriz ve Meltem'e çok yakın. Burada bir üreticiden çok düzenli nar alırım. Arkadaşımız bir gün bana dedi ki, hocam benim tavukların büyük oranda kuş gribi ile ilgili hasta oldu ve birçoğu da telef oldu. Bununla ilgili bitki kimyası ile ilgili bir şey yapabilir miyiz gibi bir soru sordu. Antiviral özelliklere baktığım zaman dedim ki bundan daha güzel, nardan daha güzel elimizde bir enstrüman yok dedim. Gerçekten de <laughs> çok nar verdiğini, haftaya geldiğinde de aldığım narlardan ücret almadı. Gerçekten tavuklardaki özellikle bu viral enfeksiyonların durduğunu ve hiçbir tavuk ve pilici kaybetmediğinde özellikle belirtti. Bunu da bir not olarak iletmek isterim. Özellikle kış ve yaz dış mekanlarda işi olan şofördür, kuryedir, bu tür iklim değişikliğine bağlı insanların bağışıklığını en iyi yükselten meyve suyu özellikle narın olduğunu ben söyleyebilirim. Çünkü nar bu anlamıyla çok özel bir besindir. Ve narın bir özelliği de Narı sıktıp buzdolabına koyduğumuz zaman daha sonra bir yıl sonra bile tekrar çözdüğümüz zaman nar aynı tazelikte elde edebiliyoruz. Narın dışında pek çok meyve suyunda bu özellik yok. Pek çok meyve suyu özel koruyucularla bir yıl meyve suyunu koruyabilmektedir. Ama narın bu anlamda son derece güzeldir. Narın özellikle polifenolleri beynin nörolojik yapısına da çok yardımcı olmaktadır. Bu anlamda aslında narın en büyük gizeminden bir tanesi de omega beş dediğimiz panisinik asit ki biz buna omega beş asidi diyoruz. Amerika'da ve farklı ülkelerde yapılan çalışmalarda bu asitin özelliği cildi gençleştirmesi ve D N A ve R N A tamirini gerçekleştirmedir. Çünkü D N A'nın ve R N A'nın tamir edilebiliyor olması demek bizim tekrar gençleşme ile ilgili bir fonksiyon kazanıyoruz demektir. Gerçekten bana yaşamda deseler ki bir tane meyve seç, ne seçeceksin derlerse gerçekten ben narı seçerim. Ama bir tohum seç deseler onun yerine de sanırım ceviz derim. Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. İnanın size gelen bir bildirim ve zil sesi bütün sağlığınızı değiştirecektir. Çok kez şifa bize son derece yakındır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.